Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle domatesli, kapya biberli sos hazırlayacağız. Kışlık konserve sos yapacağız. Ee, önümde on kilo domates var. Bu e, şişe domatesi dediğimiz, Bursa domatesi dediğimiz uzun domateslerden kullanacağım. İsterseniz Çanakkale domatesiyle de yapabilirsiniz ama Çanakkale daha sulu olduğu için daha uzun süre kaynatmak gerekiyor. on kilo domates için dört kilo da kapya biber kullanıyorum ben. Bu oran benim için iyi oluyor. Ee, bu videoya başlamadan önce e, kapaklarımı ve kavanozlarımı dezenfekte ettim. Bunun için fırın kullanıyorum. Yıkadığım kavanozları maksimum derecede açtığım fırına dizip yaklaşık on beş dakika fırında tutuyorum. Kapakları da kaynattığım suyun içine altını kapattıktan sonra bırakıyorum kapakları. Yaklaşık bir beş on dakika kapakları o kaynamış suda bekletiyorum. Ben kapak kaynatmıyorum çünkü kapakların contası bozulabiliyor. Bu yüzden kaynar suda bekletip sonra kurutmaya alıyorum. Şimdi e, biberlerimi de e, iki tepsi olarak hazırladım. Biberlerimi de fırında közledim. Ben bazı zamanlar böyle buharda pişiriyorum, bazen fırında yapıyorum. Bu yıl fırında yapmak istedim. Tepsiye dizdiğim kırmızı biberlerimi yine maksimum derece fırında ve en üst rafında e, tamamen yumuşayana kadar közledim. Onları soğuması için şimdi bir kenara aldım. Biberlerim soğurken ben de burada domateslerimi rondodan geçireceğim. E, ben domates sosumda kabuk kullanmak istemiyorum. Bu yüzden e, rondodan geçirdikten sonra kabuklarını ve çekirdeklerini ayırmak için kevgir kullanıyorum. Şu şekilde bir mutfak kevgiriyle e, bu makarna süzgeci de diyebiliriz buna. Bunun deliklerinden kabuklar ve çekirdekler geçmiyor. Bu sayede çok daha e, rahat ayırabiliyorum. Kabuklarını bu yüzden soymayacağım. Şu tepe kısmını alacağım sadece bu şekilde ve dörde bölüp doğrayıcıma atıyorum. Bütün domateslere aynı işlemi yapacağım. Önden size bunu göstermek istedim. Bu bana çok pratik geliyor. Ee, bu şekilde fire vermek de bayağı az oluyor. Kabuklarını e, kullanmak istiyorsanız tabii ki kullanabilirsiniz. O zaman bu kevgirden geçirme işlemini yapmanıza gerek yok. İsterseniz tabii ki kaynar suya böyle arkasına artı işareti çizerek kaynar suyun içinde bir kırk elli saniye beklettikten sonra buzlu suya alarak kabuklarını soyabilirsiniz. O bir iki kilo domates için yapılabilecek bir işlem ama böyle on on beş kilo domates için şahsen ben e, o işlemi yapmıyorum. Çok parçalı bırakmadan iyice öğüttüm. Şimdi bunu şöyle kevgirin üzerine aktaralım.
Şimdi bu şekilde kevgiri aldıktan sonra ne yaptığımı da göstereyim. Ee, ondan sonra ben bu kalan domateslerin hepsini hazırlayıp tekrar sizinle devam edeceğim. Şöyle yanıma bir tane de ince tel süzgeç aldım. Ee, buradan çıkarttığım posayı da bu ince tel süzgeçte sıkarak suyunu çıkartacağım. Burada böyle elimi gelişigüzel karıştırdığımda zaten e, kabuklar ve çekirdekler üstte kalacak. Rendelemek ve e, böyle kaynar suya atıp şoklamak çok vakit alıyor bana göre. Bu daha pratik geliyor bana. O yüzden ben bu yöntemi tercih ediyorum. Şöyle size de göstereyim. Bakın alta domates geçiyor. Şöyle elimle bastırırsam çok daha iyi geçecek. Evet, bu şekilde ben domates püresini kevgirin alt tarafına geçirdim. Bakın bu elimde kalan da zaten kabuk ve çekirdek. Onları da şöyle ince kevgir koyduğum süzgece kaba alıyorum bu şekilde. Ben şimdi bütün domatese aynı işlemi yapacağım. Ee, sonrasında burada kalan posayı da nasıl sıktığımı size tekrar göstereceğim. Domatesleri e, süzgeçten geçirmeyi bitirdim. Şimdi bu ayırdığım kabuk ve çekirdek posasının e, suyunu sıkacağım. Onu da böyle süzgecin üstünde bütün gücünüzle sıktığınızda bu kabukta kalan bütün suyu da alta geçiyor. Benim e, bütün domatesim bir tencereye sığmadı. O yüzden bir tane de böyle küçük e, tencereye aldım. Az önce sıktığım domates suyunu ikisine paylaştırıyorum. E, kaynamaya başlayınca köpüreceği için çok ağzına kadar doldurmamak gerekiyor tencerelere. Şimdi altını açıyorum ikisinin de. Bunlar kaynamaya başlayacak. Yaklaşık böyle otuz kırk dakika kadar kaynadıktan sonra kırmızı biberleri ekleyeceğiz. Bu arada ben e, biberleri de buraya getirdim. Şimdi domatesler kaynarken kapya biberleri soyacağım, temizleyeceğim ve rondodan geçireceğim. Onu da karıştırmak için hazır hale getireceğim.
Kapya biberleri öğütmeyi bitirdim. dört kilo biberden bu kadar e, püre çıktı. Şimdi domatesler yaklaşık on beş dakikadır kaynıyor. Bu şekilde fokur fokur kaynaması gerekiyor. Çünkü biraz e, buharlaşacak, azalacak, biraz daha yoğunlaşacak. O gereksiz olan şu fazla suyu biraz buharlaştırdıktan sonra burada hazırladığım kapya biber püresini domates sosuma ekleyeceğim ve ikisini birlikte de biraz kaynatacağım. Yani ortalama e, ateşin yüksekliğine göre bu domatesin suyunu çekmesi bir saat kadar sürebilir. Yani kırk beş dakika daha ortalama ben kaynatmaya devam edeceğim. Böyle ara ara karıştırıyorum hatta. Ve gözüm üstünde, çünkü e, domates taşmasıyla me- meşhurdur. Siz de dikkatli olun. Her an domatesiniz taşabilir. Dediğim gibi böyle biraz e, çektiği zaman, biraz daha yoğunlaştığında kırmızı biber püremizi de ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi domates sosum iyice yoğunlaştı. Tam bir saattir bu şekilde kaynıyor. Ya ortalama üçte biri buharlaştı. Tam da istediğim kıvamda. Şimdi artık domates e, sosumuza kapya biber püresini ekleyebiliriz. Şimdi ikisini beraber bir on beş dakika kaynatacağım. En son aşamada artık tuzunu, zeytinyağını ekleyeceğiz ve kavanozlamaya geçeceğiz. Sosunuz ne kadar yoğun olursa o kadar konsantre olur ve ona göre de yemeklere eklerken çok daha az kullanmanız da güzel bir sonuç verir. Çok sulu soslarda çok daha fazla kullanmanız gerekiyor yemeklere. O yüzden ben böyle iyice çektirilmiş, iyice yoğunlaşmış sos yapmayı daha çok seviyorum. Şimdi sosumun tuzunu, yağını, şekerini ekleyebilirim. Kaya tuzu kullanıyorum mutlaka. Büyük olan tencereme şöyle üç yemek kaşığı dolusu kaya tuzu alıyorum. Küçük olana da bir yemek kaşığı. Domates kullandığımız zaman mutlaka şeker de kullanıyoruz ki domatesin ekşiliğini dengelesin. Büyük olana şöyle beş tane küp şeker atıyorum. Küçük olana da iki tane. Şimdi zeytinyağı ekleyeceğim. Sızma zeytinyağı kullanıyorum. Büyük tencereye bir su bardağı, şöyle klasik su bardağıyla. Küçüğe de yarım, hatta yarımdan biraz daha az. Şöyle yağını döküyorum.
beş dakika daha kaynadı mı hemen kavanozlamaya başlıyoruz. Kıvam şahane oldu. Yani biraz daha kaynatsak salça olacak. O kadar güzel bir kıvamda. Hemen kaynar kaynar hiç soğumadan kavanozlamaya başlıyorum. Bu tarz huniler Japon pazarlarında satılıyor. Kavanozlamada çok işinize yarayacak. Mutlaka bence bir tane alın. Evinizde bulunsun. Bu huni sayesinde kavanozun dışı hiç kirlenmiyor. Kavanozlama yaparken de kavanozu ağzına kadar doldurmuyoruz. Tam buradaki boğuma kadar dolduruyoruz. Şöyle hemen bir havluyla tutuyorum kavanozu, elim yanmasın. İki kere geriye çeviriyorum. Bir, iki ve ileriye doğru sıkıp hemen ters çeviriyorum. Evet, soslarımı kavanozlamayı bitirdim. Gördüğünüz gibi benim on üç tane kavanozum çıktı. Sadece bir tanesini tamamlayamadım. Bir tanesi birazcık eksik, hiç sorun değil. Onu en önce kullanır, tüketirim. Bu şekilde kavanozlarım tamamen soğuyana kadar ters kalacak. Ertesi gün iyice artık oda sıcaklığına geldiğinde düz çevirerek, e, saklayacağım yere kaldırabilirim. Hiç sıkıntı değil. Bu şekilde verdiğim tarifle sosları hazırlayıp diyelim ki bir yıl içinde bitiremediniz, iki yıl oldu. İnanın açtığınızda taptaze, hiçbir sıkıntı yaşamadan kullanabileceğiniz soslarınız olacak. Benim hazırladığım yöntem bu şekilde. Umarım tarifimi denersiniz ve düşüncelerinizi benimle paylaşırsınız. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Yeni videoda görüşene kadar hoşça kalın.